Eylül yağmuru. Sararmış yaprakları dalından düşüren, Eylül yağmurudur hafif hafif üşüten. Büyüsüne kapılır, dalar gider hülyalara, Eylül yağmurunun buğulu sesini işiten. Eylül'de yağmur damlası gönüllere değer. Her damla toprak için bereketmiş meğer. Sayısızca hikmeti vardır her bir damlanın, Gökten sayısızca damla düşüyorsa eğer. Düşer takatten bedenin, bakışların söner. Yağmurun kokusu üşüyen ruhuna siner. Topraktan gelip toprağa dönen insan gibi, kuruyan yapraklar toprak rengine döner. Yağmaz kavurur, yağınca kapılırsın seline. Hiç doyulmaz Eylül yağmurunun seyrine. Her mevsim insanın bir hali gibidir sanki. Eylül benziyor insanın ihtiyarlık haline. Her gidiş hak etmeli küçük de olsa bir vedayı. Beşerden bekleme küçük de olsa bir vefayı. Bir tarafta yaşamak, bir taraftaysa ölüm. İnsanoğlu bilir mi ki şu dünyadan nedir payı? Gizlenmiş sayısızca renk binlerce tonuyla. İnsanoğlu benzer Eylül'e her bir yanıyla. İmtihan için gelmişiz bu fani aleme bizler. Kimi evladıyla, kimi malıyla, kimi canıyla. Gurbeti, ayrılığı hatırlatır Eylül yağmurları. Tükenmişlikleri, biterken ki başlangıçları. Yüreği kıpır kıpır eden hasret çeken canları, yeniden gelmek için giden göçmen kuşları.
Arfaoğlu, ömründen 40'tan çok Eylül geçti. Seninle doğanlardan niceleri çoktan dalından düşen her yaprak bir sevda gibiydi. Her sevda yüreğimde yeniden bir yara açtı.